Arkadaşlar bugün birlikte kafa topu oynuyoruz. Hmm, şimdi direkt oyna diyelim. Sizi hiç bekletmeyeyim. otuz sekiz seviyeyim. Oo, bu yener beni, kupası var. Yani arkadaşlar e, maçı terk etti. Oha. Maçı terk etti. Adam üç sıfırlık maçı kaybetti. <laughs> Arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar reklam vardı. Reklamı geçtim. Açlar. Bunlar çıktı arkadaşlar. elli elmas. Bunlar çıktı. Oyna tekrar. otuz beş yenerim bunu diye düşünüyorum. Uy. yedi. Arkadaşlar kol bozuk değil mi? <laughs> Saymıyor. Zıplamayı saymıyor. Bismillah. Adamın taktiği var, hep zıplıyor. Hayır. Oh. Gidiyordu. Gidiyordu. Eyvallah. Yeneriz diye düşünüyorum dedim. Yenemiyoruz. Hayır. Ona bastım. Kol mu bozuk? Ne oluyor? Lan ben dört değil. Oo. <laughs> Adam gerçekten şey ya. Bismillah. Uy. Dört oldum. Yayını attı. Arkadaşlar bence başka oyun oynayalım. Arkadaşlar mecburen çıktık. Şimdi arkadaşlar hemen oyun bulup geliyorum. Arkadaşlar birlikte Minecraft oynayalım dedim. Yaratıcıda e, güzel bir yer bulana kadar gidelim bence. Güzel bir yer bulana kadar gidelim. Yoksa hayatta kalmada çok güzel olmuyor. Sevmiyorum ben. Ama bu videoya elli beğeniden fazla like gelirse hayatta kalma modu oynayacağım. Hem de normal. Hatta ende bile gideceğim.
Bu nasıl bir yer? Çok güzel bir yer bulduk galiba. Çok mu güzel, çok mu kötü bilmiyorum. Şöyle ev bulacak bir yer bulalım, görelim bakalım. Hay! Piramit buldum ya. <laughs> Girmek istiyorum piramide. Tabii ki T N T olduğunu biliyorum. Zümrüt alalım. Demir şey alalım. Şunları alalım. Tamam, demirden şeyimiz oldu bile. Tamam, yeter bize bu kadar. Güzel bir yer bulacağım derken şey buldum. <laughs> Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Böyle gidelim. Orası çünkü çöl olmuş. Güzel bir yer bulana kadar gideyim mi arkadaşlar? Gideyim gideyim. Şöyle döneyim. Antik şeyler olur diye. Arkadaşlar bir şey çıkmadı önümüze. Hemen biraz daha ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar sonunda güzel bir yer buldum. Oh be, şöyle bir gezelim. Açık alan var mı? Olmaz. Dönelim. Minecraft mod da oynayabiliriz diğer bölüm. Ama elli like'dan fazla gelirse. Hatta ben şöyle yapıyorum arkadaşlar size. Size torpil geçiyorum. elli like fazla gelirse diye şakadan söylüyorum ama aslında çekiyorum Minecraft modu. Ama bir, bir sıfır görüntüleme falan geliyor yani. İzlenmesi az oluyor. Bayağı bir, bir görüntüleme, sıfır görüntüleme. Arkadaşlar hemen e, güzel bir yer bulacağım. Çok güzel bir yer bulacağım. Arkadaşlar gideceğim derken portal buldum. Uy. Şu yumuşak düşüş. Bu daha iyi. Girdik, iyi göründük. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar gideceğim derken böyle bir yer buldum. Burası niye açıksa. Şöyle burada hiçbir şey. Şu sandık. Sandık mı bu? Sandık bulduk. Hazine haritasına gidelim arkadaşlar. Hazine haritası bulduk arkadaşlar.
Ne diyor? Yakındaymış. Şurada bir yerde diyor. Şimdi şöyle tam burası olması gerekiyor. Buraya şöyle kazalım arkadaşlar. Burayı göstermiyor mu acaba? Altı alta gidelim. Bakalım tekrar arkadaşlar. Bura. Yana gidelim yana. Yanda bir şey olsa zaten görürdük ama. Ne olabilir ki? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kazalım. Sordum kumlarda çıkar diyor. Biz zaten kumdayız. üç beş üç beş blok derinliğinde diyor. En fazla ne olabilir ki hazine haritası? Çakıl diyordu. Ya. X çarpı işareti. Gittim. Şöyle mi yapmam lazım? Evet, tam burası. iki, üç, dört, beş, ya altı. Arkadaşlar. Niye çıkmıyor? Bu sefer tam çarptayız.
Arkadaşlar, hazine. Hazineyi bulduk. Amanın amanın da amanının. Böyle bir şey olamaz. İmkansız. Hayal görüyorum ben, eminim. Nasıl ya? Nasıl? Bu neymiş? Denizin kalbi. Nautilus Armor ne ya? Bak hazine haritası tam burada mıymış gerçekten? Bakalım bir. Evet. Tam buradaymış. Güzel bir yer. Güzel bir yer. Denizin kalbi ne ya? Anlamadım. Şunu bir alayım. Denizin kalbi. Denize mi gideceğiz acaba? Ay bu antik kalıntı mı? Arkadaşlar, suyun üzerinde bir sürü macera var. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.